Evet, hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün 1 Haziran 2021. Yasakların kısmen kalktığı gün. Balkonda daha önce domateslerimi göstermiştim size. Küçücük küçücüktü. İlkleri onları kopardık. İkincileri büyük çıkmaya başladı. Birazcık büyük derken bir parmak boğumun büyüklüğünde. Tabii benim parmak boğumum. Badem ağaçlarını hatırlıyorsunuz. Çekirdekten kendiliğinden çıkmıştı aloe veramın içinde. Şu domateslerin bereketine bakın. Maşallah diyoruz. Evet, biberlerimiz. Onlar büyümeye başladı. Evet, burada da domateslerimiz var ama bunlar biraz daha iri. Bakın. Biraz parmak boğumumdan büyük onlar. Kocaman kocamanlar. Evet, burada da biberlerim var. Bu saksıda ceviz vardı ama kayboldu. Soğuktu. Bu saksıda cevizim hala var şurada ama o da kaybolmak üzere. Bu da önceki videolarımda ektiğim limonu. Çekirdeklerinden ekmiştim filiz yapıp hatırlarsanız. Ama şurası küfleniyor. Görebiliyorsunuzdur. Bakın tam şurası. Neden küfleniyor anlamadım. Hava soğuk diye şey yaptım orayı. Poşetle bağlamıştım. Üşümesin diye. Cevizlerimi de öyle büyüttüm. Ha, cevizimi göstermedim bu arada. Nerede ki cevizim? Öf. Evet, şunun içindeymiş. Annem onun için domates büyütmeye başladı. Bu benim cevizim. Bakın yapraklarından tanıyın artık. Domates kaplamış çünkü gözükmüyor. Burada kökü var. İşte bu onun kökü, cevizin kalın bir kökü var. Buraya kadar da yaprakları var. Cevizim de büyüyor. Evet, tavuklara yaprak atacağım. Beni burada bekliyorlar. Görüyorsunuz. Yeşilliği gördüler. Kış kış, hava soğuk. Gece güzel yağmur yağdı. Sabah yağdı. Evet, şu tarafa doğru atacağım. Yiyecekler. Sen niye gitmiyorsun şapşik? Terliklerimi değiştireyim. Dışarısı çamur. Ay. Evet. Sabah sabah çok bağırdılar. O yüzden yanlarına geldim. Evet, tavşanlarımıza da bakalım. Annem, siz ne yapıyorsunuz bakayım? Hı. Evet, kümesi süpürüp ondan sonra onlara marul vereceğim. Sularını değiştireceğim. Biraz sonra. Sabahleyin ben buraya inmiştim saat 6'da. O zaman baktım verdim. Zaten bitirmişler çoğunu. Evet, benim yeni kümesim biraz bayağı bir yüksek oldu.
Bakalım yumurta yapan var mı? Sabah sabah bağırdılar. Aa, biri buraya yapmış, biri buraya. Follukta bir yumurta zaten vardı. Bakayım hangisi sıcak. Bu sıcak. Soğuk olanı alayım. Dünden bu kaldı demek ki. Bakayım. Evet, şu açık olan sıcak. Bu demek ki dünden kalan. Yine birer tane yumurta bırakıyoruz. Moralleri bozulmasın diye. Bakın burayı boyadık içerisine. İlaçladık. Yükselttik. Böyle çoklu konuşuyorum ama ben yapmadım. Ailem yaptı. <clears throat> Evet, yumurtaları şimdilik şöyle bırakayım. Şurada dursun. Buraya biraz toprak alıp yükselttik. Horozum sakın beni ısırmak için bakışmıyorsun değil mi yavrucuğum? Uzaklaş, uzaklaş. Evet, süpürgeyi de göremiyorum, kovalıyorum uzağında. Isırabilir o yan yan bakışma, ısırmak demek. Bunu kovalamak zorundayım şu an. Evet, önümüzdeki de badem ağacı. Bunu da cumartesi pazar günlerinin birinde dikmiştik. Kümesi uzaktan şöyle bakalım. Tavşan kümesi aşağıda kaldı. İçeri bakarken zorlanıyorum, eğiliyorum. Tavuk kümesini yükselttik. Boyadık için tertemiz. Orada her şey yolunda. Bir de şu bitkilerin yerini düzelttiler. Horozdan korkuyor. Gelme, gelme, gelme. Evet, erik ağacımızda erikler duruyor ama ellemedik. Tadı güzel değil. Su çekmemiş. İnşallah yağmurla su çeker, sulanırlar. Bakın eriklerime. Evet, Allah bereket versin. Erikler bol gözüküyor. Ama dediğim gibi ellemedik. Burayı da annem ayırdı. Böyle biber miber yaptı. Bu da fidan yemiş ağacı. Horozdan tırsa tırsa yürüyoruz. Bu da civcivlerimiz.
Horoz zıpladı ama niye? Ha, şu civciv kovalamış. Büyük civciv, civciv dediysem şu. Evet. Anne tavuk civcivlerini ayırdı artık. Onları sürekli kovalıyor. Onlar da böyle cikcikleyip üç kardeş bir arada geziyorlar. Bak yavrularım. Marulu sevdiler. Birkaç da oraya gitmiş ama. Evet. Pişt. Bu büyüyen civcivimiz. Bu büyüdü tek başına. Ötekiler artık üç kardeş büyüyor. Bak o da ısırıyor. Kişt, kişt. Gri, gri tavuk. Tamam. Sırf onu dövmek için geldi, ısırdı. Evet, şimdi tavşanlara bakacağım. Hoşçakalın.